Merhaba arkadaşlar, BizBize kanalına hoş geldiniz. Ben Emrah.
Ben Burak.
Arkadaşlar bugün İkbal'e bir şaka yapacağım. Bu şaka biraz acımasızca olacak. Bu konuda Burak bana yardımcı olacak. Şakamız şu şekilde: İkbal bunu tamamen bir cezalı oyun olarak biliyor. Oyunumuz şu şekilde olacak. Önümüzde gördüğünüz kahvelerin aromaları var. Farklı farklı aromalarda. Ben iki arkadaşımın gözlerini bağlayarak kahveleri onlara sunacağım. Aromaları tahmin edecekler. Tahmin edemeyen kişi üçer tane turşu biberi yemek zorunda. Ama şaka kısmımız şu olacak. Ben İkbal'e kahve yerine karabiber yedireceğim. <laughs> Şimdi İkbal'i bekleyelim. Tabii İkbal'i beklerken de biberleri hazırlayalım istersen.
Aynen. Biberleri hazırlayalım biz. Getir abi.
Üçer tane bırakıyoruz tabaklara.
4 olsun ya.
Üç iyidir ya.
4 4. 4 olsun.
Dört mü?
Aynen.
Tamam. Sen tabakları ayır istersen.
Versen şunu.
Bu arada karabiberimiz de burada. Bunu saklayacağız.
Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 1, şu 3.
İstersen şunu da saklayacağımız noktayı bırak. Ben onları yapayım. Sen karabiberi sakla. İkbal'in görmeyeceği bir yere.
Aynen o şekilde yapayım da şu zımbırtı çıkmıyor. Heh, tamam.
4 tane. Dökmedin inşallah.
Düşürdüm ya lan. <laughs> Ya dökmedim.
Tamam. Her şeyimiz hazır. Şu tabakları şuraya alalım. Ve İkbal'i bekleyelim.
Yalnız o İkbaloğlu ver. <laughs>
<laughs>
Şekilde.
Hazır. Merhaba arkadaşlar, BizBize kanalına hoş geldiniz. Ben Emrah.
Ben Burak.
Ben İkbal.
Arkadaşlar bugün cezalı bir oyun oynayacağız. Oyunumuz şu şekilde olacak. Önümüzde 4 tane kahve var. Kahve çeşitleri. Hepsinin aromaları farklı. Ben arkadaşlarımın gözlerini bağlayarak bu kahveleri sunum yapacağım. Lezzetlerine bakarak, tatlarına bakarak kahvenin hangi aromada olduğunu tahmin edecekler. Bilemeyen kişi önümüzde bulunan 4 tane turşu biberini yemek zorunda. Hazırsanız başlayalım. Hazırsınız. <laughs> İkbal'cim gözlerini bağlamak istiyorum.
Ya hadi başlayalım.
Dön lütfen.
Döndüm. Yalnız ağzımı da kapattım, burnumu da.
Açacağım abi. Dön şimdi. Öyle mi kalsam? <laughs>
Ya bak ya.
Burak'cığım sen de döner misin?
Ay. Sık abi iyice. Heh, tamam.
Hazırsanız kahvelerinizi hazırlıyorum.
Aa, benim ağzım her şeyim açık. Heh, tamam hadi.
Tamam. Hadi başla, hadi, hadi.
Hadi başlayalım.
İkbal görmüyorsun değil mi?
Yo yo görüyorum.
Yo yo görüyor musun nasıl lan?
<laughs> Yok yok, görmüyor, merak etme.
Ha, görmüyor, tamam. Ay.
Hazır mı? Hani nerede?
Bir dakika karıştırıyorum.
Tamam.
Yalnız harbi anlamda hiçbir şey gözükmüyor.
Zifiri karanlık.
Kahvelerinizi veriyorum.
Nerede abi?
Bir dakika. İkbal'in şurada, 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 şurada.
Nerede abi? Abi nerede? Nerede?
Getir eline. Heh.
Tamam buradaymış.
İkbal'cim, Burak'cığım burada. Hazırsanız kahvelerinizi tadın. İlk bilen kazanmış olacak.
Abi bu ne be? Sade kahve, klasik mi?
Haydi be, ben tam diyecektim ya.
Burak'cığım kaybeden sensin.
Ahaha.
Turşularını yemen için.
Abi turşu nerede?
Hadi bakalım ye abi.
4 tane.
Ye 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 ye.
Önünde.
Yarasın abi.
Ha, önümde mi? Tamam abi, elime geldi.
Evet. Ben bu esnada ikinci kahvelerinizi hazırlıyorum.
Yiyor değil mi?
Yiyor yiyor.
Ha. Tamam.
Merak etme sen.
<laughs> Ya harbiden yemek zorunda mıyım?
Evet. Ye ye yarasın. Aferin. Acı değil be abi, ne yaptın ya? Onlar acı değil ya.
Hı.
Neyse ben de yiyeceğim.
Ah, boğazıma kaçıyor.
Hepsini sana yedireceğim Burak bunların. Hepsini hepsini.
<laughs>
Evet, Burak yedi biberlerini.
Vallahi dördünü de attım ya.
Şimdi ikinci kahvelerinizi sunuyorum.
Dur abi, ağzımdaki mi bitsin?
Nerede abi?
Bir dakika.
Nerede?
Burak şu anda biberlerini <laughs> yemeye çalışıyor.
Tamam abi.
Hadi abi ver kahveyi, ver abi, ver ver ver.
Tamam mısınız? Buyur abi.
Ver.
Buyur abi.
Abi başta demedim. Bir dakika, olmaz öyle. Oho.
Tamam hadi başla. Şimdi başla. Zaten Burak da pek bir şey anladığını sanmıyorum.
Abi dilim yanıyor.
Başla.
Sütlü.
Doğru cevap.
Sütlü.
İkbal'cim turşularını veriyorum.
Ye bakayım.
<laughs> Ya abi.
Buyur.
Abi. Abi nerede yoktur abi, turşu vermedin sen bana.
Önünde önünde burada bak.
Ha buradan mı? Abi kaç tane?
Abi yalnız felaket acı ya. Öyle böyle değil abi ya.
Abi bunlar çok büyük ya.
Abi sen ne diyorsun ya? Daha neler neler var.
Ben bunu yutarım abi.
Üf. Ağzım nasıl yandı ya? Daha iki el daha var ha.
Ha, birini yuttum abi. <laughs> Yuttum abi.
Bak düşürdün iki tane de burada.
Oo.
Yok ya. Küçük yok mu küçük? Ben bunu da yutarım abi.
Üf. Abi nasıl? Yo, çiğneyeceksin abi, öyle olmaz ya. Ben hepsini çiğnedim sonraki.
Dilinden kurtuldum abi. Abi.
Of. Kahve hazırlıyor musun sen?
Hazırlıyorum kahvelerinizi.
Ha tamam abi. Tamam abi herhalde. Daha bitirmedin mi ya sen?
Yok daha ikinciyi yedi.
Abi göremiyorum ki ben.
İkisini birden yiyeceğim abi.
Abi bir suda mı koysaydık ya?
Abi ben bunu nasıl yiyeceğim?
Hadi İkbal sonuncu.
Abi gözlerimden yaş akıyor yaş.
Of. Herhalde İkbal senin acıyla aran da yoktu herhalde.
Ay yok yok.
Ay, kahveyi hazırladın herhalde. Nerede abi?
Hazırladım bir dakika İkbal'in.
O daha İkbal yemedi mi ya?
Abi çok acı çok.
Abi hadi ya. 2 saatte yenmez ki hadi.
Abi kalbim ağrıyor.
Tamam abi, yedi herhalde, tamam.
Yedi yedi.
Sesi de duydum, tamam. Hadi.
Şimdi kahvelerinizi veriyorum. İkbal'cim bu senin kahven. Burak'cığım bu da senin.
Eyvallah abi. Önüme aldım ben. İçiyorum abi, hadi.
Abi bu kahvenin kokusu bile gelmeye başladı.
Başlayabilirsiniz.
Bu ne be? Bu ne lan?
Bu ne lan? <laughs> Senin için özel bir aroma yaptım.
Aynen abi, bir karabiber aroması.
Karabiberini alabilir miyim?
Şu şekilde buyur abi. İstersen daha fazlası var yani, döküp içebilirim. <laughs>
Arkadaşlar bu şakayı arkadaşlarınıza yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Karışımımız klasik. Karabiber, sanırım biraz da fındık aroması bıraktım içine. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna gelelim.
Bir dakika.
Şu kısma da tıklayarak arkadaşlar kanalımıza abone olabilirsiniz.
İkbal'cim tat nasıldı tam olarak?
Abi berbat.
<laughs> Bir sonraki şakamızda görüşmek üzere.
Ah.
Kendinize iyi bakın.